Yağmur Denizi Motorları Servisi Abdullah Yağmur. Ee, bisikleti e, pazar pazara gitmek için bayanlar için e, çocukları çocuklarla beraber pazara gitmek için bayanlar için yapmıştım aslında.
Evet.
Önce çocuk için yapmıştım normalde. Daha sonra baktım ki herkes binmek istiyor, kullanmak istiyor. Ee, baktım ki büyütmek zorunda kaldım.
Evet.
Şasesini genişlettim falan, işte önüne koltuk koydum. Tek kişilik. Ee, öyle başladık. Ama tabii ki talep, yani e, dışarıdan falan yabancı kişiler geldi, resim falan çektirdi. Kullandılar. E, bu şey değil. Yani motorlu bir araç değil. Elektrik de değil. Sadece spor yapabilmek için veya yani bir bayan e, çocuğuyla pazara gidebilmesi için üretilen bir bisiklet.
Maliyeti ne kadar olacak bunun?
Efendim maliyeti şu anda e, sadece test amaçlı yaptığımız için bir şey çıkartamadık. Daha sonra çıkartarız. Yani maliyet
Dışarıdan al, virajdan al lan.